Evet arkadaşlar, hayvanları meraya saldık. Bayramdan sonra ilk gün otlatmaya devam. İlave bir tane daha ekledik hayvanların içine. Yukarı var ama yukarı.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bayramdan bir gün sonra kurbanlık için düşündüğümüz kurbanlığımızı damızlık için uygun gördük. Damızlık yapacağız. Gördüğünüz gibi sarı düveyi. O da kurbanlığıydı. Damızlığa döndürdük. Bakalım olursa inek yapacağız. Herkese bol seyirler. Evet arkadaşlar, bu da bizim sporcu. Bu da ilk kez sahalara çıkıyor. Buzağıydı. İnek olmaya karar verdi. Şu anda bir aylık çekili yani. 16 aylık sporcu yani bu. Ha, bu baba herkes tanıyor. Maskotu da tanıyorlar zaten. Onlar belli. Kurbanlığının sporcu var burada bir tek. Tanınmamış. Şu anda merada 7 tane ineğine devam ediyoruz. 7 inek. 4 tane de buzağı var ahırda. Yani 11 taneyle devam edeceğiz Allah izin verirse çiftlikte yürütme işlerine. Herkese bol seyirler. İçinden tabii bir tanesi Muhtar Süleyman, o erkek. Onu inek olarak saymayacağım gayrı. O içerinin maskot danası.
Yakında transfer olacak.
Ha, 9. ayda transfer olabilir.
Bonservisiyle.
<laughs> Bonservisiyle pazarlarda yerini bulabilir. İlk pazarlarda yerini bulabilir. 9. ayın 15'ine doğru veyahut da Ekim'e doğru. O zamana kadar Anadoludaki çiftçinin çiftliğinde. Geçen sene 4 taneyle devam etmiştik. Bu sene 7 tane. 3'te 4'te buzağı, 11 tane. Bir tane de kurbanlık kestik, 12 taneydi. Seneye inşallah 20 tane olur. Hayırlısıyla. Değişik ırk yok. Hepsi simetal. Siyah, kara olmayacak. Hep kırmızı. Evet arkadaşlar, kurbanlığı da videolarda, yorumlarda yazanlar oldu. Güzel damızlık diye. Montovan Simov. Ben de o yüzden satmaktan vazgeçtim ve damızlık yapmak için ayırdım. İnek olacak. Geliyor yani güzel, tam orta şekilli güzel bir inek. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, böyle ha.
Kızgınlığa gelmiş.
Gel, gel. Ama da bak böyle gelme. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel. Maşallah çocuklar uzun. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Muhtarın yanına yanaşmak zor. Vallahi gördüm, susmuyor, kalktım. <laughs> Öttürüyor. Bir şey istemiyor yanımda. Bu da benim yanımda yaşıyor yazık. En güvenilir yol benim yanım. Gel, gel, gel. Arkadaşlar buna doğru devam ediyor. Burası da bizim ama bu tarafta arpa var. Daha ilerisinde yulaf var. Yeşillik için. Yani bu tarafları çiğniyor. O yüzden bu yana geçip durmuyorum. Bu tarafta daha çok yer var. O yana doğru sürüyorum artık. Bu tarafta otluk. Bu tarafta arpa, yulaf.
Buna doğru 10 dönüm otluk var, boz. Karşıda da bak tellenmiş. Orada bunlara ait. Ona da yiyecek orayı. Ya şu mallar ne kaçıyor lan. Vay, adam kimse mallar gidemez. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hoş. Gel, gel, gel. Hoş. Ya o beni kovalıyor. Adam gibi durmasan herkes sana olur. Onun arkasında insan çok. Hepsi onun arkasında. Seni çeksin. He, kuruttunuz yani. He, elektrik önceden kurumadıydı. Ya o zaman şey içmiş bir de tombuk çevirince hava.